Evet arkadaşlar, bugün bir vlog çekmek istedim. Ee, şimdi Backnang'dan çıktık. Stuttgart'a gideceğiz. Ara ara size videolar çekip ee, sizinle beraber değerlendirmeler yapacağız. Bugün dayımla beraberiz. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Bahnhof'a geldik. Şöyle göstereyim. D B Bahnhof. Evet. Ee, evet arkadaşlar. Zaten gün içinde size ara ara videolar çekip, videolar değil de ben bir derleme yapacağım aslında. Bu video bir vlog tarzı bir video olacak. Ee, şöyle de Bahnhof'un girişini göstereyim. Ön kameradan çekim yaptığım için daha yani bir YouTuber için gerekli olan alet edevatlar yok bende, eksik. üç ayak üç ayak. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an Stuttgart şehir merkezindeyiz. Şöyle bir göstereyim. Tamam ne? Evet arkadaşlar, size elimden geldiği kadar ayrı ayrı bölgelerden çekim yapmaya çalışıyorum. Şu anda tam şehir, Stuttgart şehir merkezindeyiz. Yılbaşıyla alakalı e, kutlamalar var.
Im Sommer, die heißt, heißt Nabada.
Ja, das kenne ich. Na, Nabada. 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 Nabada ist halt, das sind die ja nicht so.
Da gehen sie da äh, nach.
Aynen. Olabilir.
Das ist also auch so, so interessant, so beeindruckend, sowas zu sehen.
Arkadaşlar Stuttgart gezimi bitirdim. Şimdi arada size ara ara yerler gösteririm. Şimdi. Evet arkadaşlar, yolculuğumuz devam ediyor. Almanya'da hava her zaman böyle kapalı. Hiçbir zaman kolay kolay açık hava bulamazsınız. Özellikle kış aylarında. Evet arkadaşlar, Stuttgart gezimiz bitti. Şimdi döndük, otobüse binip gideceğiz. Evet arkadaşlar, günü şöyle bir market alışverişiyle bitiriyoruz. Bizimki fakir usulü zaten, bizimki değişmez. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşürüz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.